Can't get no sleep.
Haberiniz olsun.
Kaldır kaldır bir şey olmaz.
İndir kaldır ferahlandır.
Hem bir fly. <laughs> Oğlum şans şans. Vallahi şans.
Kaan'ım bir tek sana güveniyorum.
Yani bir siktir amına koyacağım sikeceğim şimdi. Yarrağa bak ya. Aa, Günaydın kanks.
Günaydın.
Ah lan Ali. Ah lan Ali.
Ah İslam'ım. Ah. Ne olur.
Ne oldu abi anlamadım.
Ah İslam'ım. Ah.
Ne oldu
Bir şey yok, ben de bir şüpheli.
Sen niye böyle?
Konuşabilirsin de.
Ha ya öyle şey mi ben ona? Kan info ver.
Ben ölen arkadaş için üzüldüm sadece o kadar.
Ha.
Ölen arkadaş abi bizim kondom. Kondom Ali.
Hayda.
Kondom takmadan sikmişler. Hiç kondom mondom izleri yoktu. Dümdüz sokup sokup çıkartmışlar. Neşter.
Kanka nerede sikmişler?
Kanka nerede sikmişlerden ziyade önce ben herkesin yerini öğrenmek istiyorum.
Yeri nere?
Alican abi, ben, Sprit, Nashor'un yerini biliyorum. Bir de Oğuz abinin. Diğerlerinin yerini bilmiyorum.
Kanka.
Yani Patagon, Bekir, Ege,
Bekir laboratuvardan sıkıp benzinli oraya geldi. Ben de benzinlikteydim ben ya, içerideydim.
Ben de laboratuvardaydım.
İslam benzinlikte miydin? Tamam.
Aynen.
Ben laboratuvarda mıydım?
Ege'de laboratuvardaydı.
Evet.
Ben laboratuvardaydım, Ömür'ü görmedim.
Tamam Ege abi.
Kanka Ege şeydeydi, baştaki şeydeydi.
Hayır.
İşte
Ünlem şeyi var ya, ünlem
Başlangıç yerindeyim.
Oyun başlangıç yerinde misin?
Oyun başlangıç yerinde misin?
Evet.
Neden?
Ölü nerede abi?
APK.
Ölü nerede biliyor musun?
Ölü nerede?
Size ölüyü. Ölü aşağı sol altın çıkışında.
Boiler room.
Boiler room'un çıkışında. Oradan çıkışta yani.
O zaman soldaki beni vurdu onu. Ya da girdi tünelin içine.
Mi?
Ya sen ne yorum yapıyorsun AFK'ymışsın amına koyayım ya.
Sen AFK
Ya sen ne anlatıyorsun ya? Daha bir siktir et oğlum ya.
Kulaklığımla dinledim. Dedektif olarak söylüyorum. Ömür Pro'yu asalım.
Neden?
Adam laboratuvarda.
Hayır. Dur.
Konuşmasından belli etti.
Konuşmasından belli değil. Elektrikler kapalıydı. Ege abinin görmemesinin sebebi başlıca o.
Biri aşağı
Sen nereden biliyorsun?
Ömür bu arada labdaydı.
Abi elektriklerin kapalı olduğunu nereden biliyorum?
Sen benim yerime neden çıkarım yapıyorsun Sipo?
Nasıl yani? Çünkü sen adamı clear'e çekmen gerek şu anda. Yani Adam suçlanıyor.
Ömür'ü koruyor bak.
Ben sadece Yo suçlamadım ki ben.
suçlanıyor. Adamı Kapalıydı.
Ben sadece görmedim ben.
Ama elektriklerin kapalı olduğunu da söyleyebilirim. Acaba sen de elektrikler kapalı mı değil Ege abi? Anlamadım.
Bekir dedi ki
abi.
Ne oldu?
Abi,
Abi ne oluyor abi?
Devam et.
Son 10, son 8 abi.
Abi skiplerin devam edelim.
Bu arada Ege girmedi oraya, dümdüz gittiği
Efendim abi.
Gitti abi.
için görmedi.
Yalan var.
Tamam he.
Sipo boş çıkarımlar yapma. Küçük beynini kullanma böyle şeyler için.
Bırak bırak Ege abi bırak imposter orospu çocuğu seni.
Ege içeri girmediği için görmedi, dümdüz gitti o arkaya doğru.
Imposter orospu çocuğu seni.
Oğlum Alican abi niye beni iman etti, ben onu anlamadım.
Ege'de temiz amına.
Ulan yeni gördüğüne eyvallah şöyle vallahi sıksam.
Elektrikler sende kapanmıyor ha. Bekle sen.
Ya ne oldu ama bir jöre yaptırmadınız ya.
Alo.
Kan ne oldu? Ne info var?
Kanka acayip bir infom var, hazır mısınız? Çok acayip ama.
Kan şöyle.
Afyon'daki Bekir X Large. Bana bak bana.
Ha.
Bana bak, yüzüme bak. Sen download'ı nerede yaptın? Direkt upload'a geliyorsun.
Weapons'un orada.
Ne zaman yaptın?
Doğru bu arada. Weapons'ı yaptı. Başladı, el başladığı gibi Weapons'a gitti.
Orada gittim, köşeden aldım. Communication'a girdim.
Hı.
Sen nereden aldın?
Ben başta Kayra ile beraber sol üstten aldım.
Sen nereden aldın Download'ı?
Bitirdim. Tamam sol üstten aldım işte. Elektriğin üstünden aldım.
Sol üst nere?
Elektriğin üstünden hatta Kayra ile beraberdik.
üstte benle beraber mi aldın onu?
Evet.
Benle beraber. Ben seni niye görmedim?
Evet. Nasıl görmedin?
Sen soldan sağa doğru girer öyle şey gördüm.
Büyük yalan sıçtın Büyük yalan sıçtın
Soldan sağa giderken gördüm seni.
Kan ne oldu?
İçimden çıkmadın, direkt aşağı inmedin.
Eğer oradan almadıysan kaydı al bakayım.
Soldan sağa yaptın.
Kayda tamam oğlum, ben oradan aldım download'ı. Sonra indim elektriğe. Alican abi de elektrikteydi. Sonra hatta Split
Ben kameradaydım ya.
Hayır, elektriği demiyorum.
geldi.
Elektriğe inerken diyorum.
Daha değil. İlk eli söylüyorum abi.
Tam işte.
İlk eli söylüyorum.
Bak ben Download'daydım, ne oldu biliyor musunuz mu?
İlk elde.
Download olduğu için zaten etrafımı göremiyorum.
Ne oldu?
Bir de etraf karanlık. Tam download'ı bitirdim.
Nasıl karanlık?
Elektriğe iniyorum. Abi elektrik kapalı ya amına koyayım.
Nasıl karanlık? Kayra yan yanayız.
Kaan abi.
Kanya iç içe olduğumuzda sen beni görebiliyorsun.
Kaan abi bir şey soracağım. Kaan
Tamam sen
Oğlum ben
abi bir şey soracağım.
soldan gittin ama içimden çıkmadın, anladın mı?
görmemiş olabilirim, bilmem bir şey.
Sen soldan gittin soldan.
İlkinden bahsediyor da yani.
Kaan abi download'ını sen ilk el mi aldın?
İlkini.
Evet.
İlk soldan almış.
Tamam doğu ilk el almış olabilir çünkü o elektriğe sonradan geldi ve soldan geldi.
Ben bir şey herhangi bir şey demedik oğlum biz.
Ben direkt elektriğin üstündeki
Yok abi zaten
Sen skipten yalandan yere götünü yırtıyor amına
download'ı aldım Kayra ile beraber.
Ama
koyayım.
Kanka bana şey yaptı.
Ben seni soldan çıkarken gibi gördüm.
Patagon, Patagon sana bir şey soracağım.
Anladın mı kanka?
Tamam Bekir'im. Tamam Bekir'im, anladım.
Sıkıntı yok.
Yok kanka.
Sen skip atalım, yanlış anlaşılma, başka bir şey yok.
Sanki şey kameradan geliyormuşsun gibi.
Patagon sen niye beni kanka anan sikilmiş gibi takip ediyorsun?
Onu öyle patı amına koyayım. Benim yanımda ya da senin yanında.
Zal.
Efendim.
Bir daha boşalt.
Sibo sen benzine daha önce girme, orada benzin görevi mi yaptın sen?
Yok sadece öğrenmek istedim.
Evet abi ilk elektrik kapandığında benzini doldurdum.
Yapamadı.
Saniye öldü. Ölüler ilk geldiğinde gel.
Nerede söyledi?
Cam barındaydım. Double geldi. İkisi aynı anda geldi. İkisi aynı anda geldi. 19 saniye.
Şimdi
Neredeydi ölü?
19 saniye.
Kim var?
19 saniye.
Ölü nerede?
Şimdi öncelikle herkese wake up.
Aa Alican abi de vurmuşlar. Aa.
Ölünün nerede vurmuşlar abi bu arada?
Alican abime Hangi kahpe vurdu Alican abime?
Alican abi de Kim vurdu ki nerede? Şimdi ben soldaydım.
Hangi kahpe vurdu oğlum?
Elektriği asmaya girdim.
Şimdi arkadaşlar
Onun dışında bir infom yok. Yukarıda benzini yaptım sonra geçtim oradan oraya.
benim öyle bir infolarım var ki. Benim öyle bir infolarım var ki. Kafayı yersiniz. Deli olursunuz.
Ölü nerede bu
Evet.
Kendinizi Bakırköy'e yatırırsınız. O derece infolarım var. Ben oyun başı İslam abi bir sakin olur musun abi, info vereceğim.
Tamam konuş.
Oyun başı
Ya konuş, infonu merak ettim.
Konuşsana hızlıca.
Konuşmuyor şu an ara ara yürüyor.
Saniyeden gidiyor, saniyeden gidiyor.
Amına koyayım Daha 90 saniye var.
Emir, herkesin 65 saniyesi yok. Evet, konuş.
Aynen öyle.
Konuşmuyorum.
Senin ananı sikeyim.
Oğlum konuşamıyor ki.
Konuş kardeş la.
Dilapı lazım buna.
Aslan
Yoksa suçluluk psikolojisi mi?
Kanka şu Asıp kurtulsak ya.
Ben anlamadım ki. Kimi?
Abi sol üstteki benzinimi yaptım. Biliyorsunuz ki son benzinim kalmıştı.
Tam doğru, ben de gördüm onu. Ben de gördüm onu.
Tamam.
Ondan sonra Sağ tarafa laboratuvara doğru anam sikilmişçesine koşturdum. Orada iki tane isim bıraktım.
Tamam.
O isimler nereye gittiğinizi söyler misiniz?
Kimle kim?
İki tane isim bıraktım derken.
Beraber birbirinizi görüyorsunuz zaten.
Söylesene.
İsimleri de söyler misin?
Rammus Eriş ve Kaan abi. Nereye gittiniz?
Beni bırakamaz o laboratuvarda demiş onu.
Ben elektriğe koştum.
Abicim bir saniye, sen laboratuvarda değildin. Zaten sol benzini biz seninle beraber
benimle bir alakası yok
Bu arada
yaptık.
Tam doğru.
Ben laboratuvara gittim.
İslam elektriğe gidiyordu.
Bir saniye dur.
Bekir 19 saniye var arada.
Abi
19 saniye. 19 saydım
Benzini yaptım.
19 saniye bizim ihtimalimiz yok.
Benzini yaptım.
Tamam doğru.
Ben sağ laboratuvara koştum.
Ya bir şey diyeceğim. Sen benzin yaptım diyorsun. Benzin yaptığında İslam var mıydı benzin yaparken?
Evet.
Yaptım oğlum ben oyun başından beri oradaydım.
Çünkü İslam'ın dediğine göre benzinden elektriğe gidiyor.
Ben yukarıdaki benzini yaptım, oradan oraya girdim direkt. Beni gördü orada bir.
Nereye girdin abi? Elektriğe mi girdin laboratuvara?
Bak, Elektriğe girdim, elektriği ben açtım onu.
Gördüm.
Kan da o laboratuvar tarafından bana doğru geldi.
Ya şuraya erittin ya.
Tam skipte info yok.
Ramus infosu doğru.
Ben asılacağım abi. Benim
Olay ne mi istem ya? Aslında vet olay çok hoşuma gidiyor ha. Ama burası değil. Infosu. Benim ablalardan birini vurmam lazım. Biri de kamera ayrılmıyor ki. Bak bak orada ölü varım. Orospu neydi bak. Gel gel sen de geri gel. Bak şimdi geri gelecek. Kendi akıllı zannediyor, anladın mı? Geri zekalı gelmedi. Sen oynayacaksın oyunu sikeyim. Amına kodumun obezi. O kilolu nasıl koşuyorsun ya buraya? Ha tak double'ı, tak double. Tak. Ula oğlum ha burada vur, ha burada vur, ha burada vur. Vur. Ha. He. Amına koyayım harikasın.
Aç Mikrofonu aç mikrofonu.
Bu ne oğlum?
Mikrofonu aç mikrofonu. Aç mikrofonu aç. Konuş.
Kanka.
Konuş.
Ne konuşayım oğlum, ben kameradaydım, net görüntü naklen yayındaydık.
Konuş.
Ses ve görüntü nerede?
Benim ama amına koyayım.
Ne oldu, bir sorun var?
Çıktı, elektrikten çıktın, iki ölü var amına koyayım.
Oğlum olabilir insan. Oğlum belki bayıldılardı.
İnsanlık hali kesiverdi değil mi bir tanesine?
Oğlum belki elektrik saptı amına koyayım. Ya anasını sikeyim ya.
Bu arada diğeri de Kaan bu arada.
Sipo seni korudum ha.
Yarrağı yedik bu müneccim yarrağı yedik.
Diğeri de Kaan.
Abi
Nasıl niye benim? Niye benim Ege?
Yanındaydım, ayrılmadım hiç yanından.
Spoiler o şeydeydi. Candaydı.
Neydi?
Candaydı.
Evet.
Ben boş geziyorum.
Ömür zaten bir önceki ölü infosunu verdiği için otomatikman sen kalıyorsun geriye amına koyayım. Ben de siken oldum ve insanlar beni gördü.
Siken oldu gözümün önünde siken oldu.
Otomatikman sen kalıyorsun. Ortaya basıp basıp oyunu bitirebilirsin.
Bence Ömür.
Lan oğlum ben ne bileyim ya. Hızlı girdi oğlum oraya.
Bence de Ömür ya. Kaan abi ne diyorsun o işe?
Yok la dedem içeride dur kalmayayım.
Bak beni vuracak şimdi.
Amına kodum bey.
Amına kodum İslam'ı. Götün girmedi mi o vente? Amına kodum Ben girdim, sen niye giremedin?
Lan oğlum ya. Ya oğlum ben gireyim dedim kameraya amına.
Abi siz bir şey soracağım. Benzinle niye kiralıyorsunuz? Ben 10 saniye önce sizi gördüm yan yana.
Sana ne? Sana ne?
Ay.
Sana ne?
Ha, siz salak falan mısınız ya?
Sana ne yarram? Sana ne yarram? Sana ne?
Aman.
Bu kadar kötü imposter hiç oynanmaz bu arada.
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu? Ne olmuş olabilir ki amına koyayım?
Ne oldu biliyor musun? Patagon'la Alican abi o kadar güzel girdiler ki içeri.
Ne ya?
Yani double atmamak Ben vurdum zaten.
Direkt kapattık orayı bir de.
Ben vurdum zaten.
Hayır ya ben 10 saniye önce oradaydım.
Ne tamam.
Bak 10 saniye önce oradaydım.
Siz var ya size yazıklar olsun.
Amına kodum malları.
Tamam versene Sıva demek ki.
İslam abi bu arada çok acemi he. Konuşurken gülüyor amına koyayım.
Kim?
İslam abi.
O yakalandığını abi.
Oğlum ben yakalandım orada.
Belli abi.
O, yani şey mi?
Hayır ondan öncesinde de gülüyordun. Ondan öncesinde de gülüyordun.
Gülerim sana ne eğleniyorum ben beşi. Ne alakası var?
Abi belli. Belli.
Yani Aziz yarram.
Sen beni niye kıydın abi ilk baş?
Ah lan Halim. Ulan sana aldın Halim.